Bel fıtığı hastalarında özellikle çoklu fıtıklarda veya tekrar ikinci, üçüncü ameliyat önerilen hastalarda, hatta platin teklif edilen hastalarda nükleoplasti çok yüz güldürücü sonuçları var.
Bunların elinde sihirli değnek mi var ki dediğim buraya gelip o mucizeyi gördüm.
Ben şimdi çok iyiyim, çok rahatım belimden.
Vallahi siyahla beyaz gibi hayatım değişti.
Yarım saatlik bir işlemden sonra aynı gün evine taburcu ediliyor, işine dönebiliyor. Bildiğiniz gibi hem ameliyat öncesi hem ameliyat sonrası hazırlıkları var ve uzun iyileşme dönemi var. Ama nükleoplasti yönteminde böyle bir hasar yok. Direkt fıtığın içine görüntüleme eşliğinde ulaşılıyor. Kolayca nükleoplasti ile bel fıtığı ve dar kanal beraber tedavi edilmiş oluyor.
Ellerine sağlık. Çok başarılı, harika bir operasyon geçirdim.
Hepsine sevgiler, saygılar diyelim.